İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Bugün burada Salih Uzun kardeşimle birlikte bize gönlünü açan başta Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'e ve siz Cumhuriyet Halk Partililere çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Salih kardeşim de söyledi. Biz Cumhuriyet Halk Partili değildik. Sayın Başkan da benden çok çekti geçmişte. Şimdi de hatta bazı jeliboncu deliler bunu Twitter'da yazmaya başlamışlar. Sen Özgür Özel'e şöyle söylüyordun eskiden diye. Ne yaptın, helalleştin mi? Ben Özgür Özel'e bir kere daha teşekkür ediyorum. O zaten benden davasını geri çekerek benimle helalleşmişti. Sağ olsun. Biz helalleştik. Ama helalleşemeyenlere soruyorum. Siz Soma'dakilerle helalleştiniz mi? Siz Ankara tren garındakilerle helalleştiniz mi? Siz İliç'le, Amasra'yla helalleştiniz mi? Siz en son Bolu'da 78 canla helalleştiniz mi? Siz daha geçen haftalarda intihar eden, mülakatta elenen mert evladımızın ailesiyle helalleştiniz mi? Biz Salih kardeşimin de dediği gibi Cumhuriyet Halk Partisi'ne asla CHP'yi kendimize benzetmeye gelmedik. CHP'ye de benzemeye gelmedik. Biz sarı saçlı mavi gözlü dev adam Mustafa Kemal Atatürk'ün partisine geldik. Ve en önemlisi biz demokrasinin, dayanışmanın, gücün, iradenin ve kurtuluşun son kalesi Cumhuriyet Halk Partisi'ne geldik. Onun için öncelikli olarak bütün Türkiye'deki Cumhuriyet Halk Partililere çağrıda bulunuyorum.